Bakın benimle aldım. Ama ağlamıştım az önce.
Hı hı.
Şu an ağlamıyorum. Sustum artık. Güzel mi? Bakın. Hiç almadığım şeyden. Büyük hem de kocaman değil mi? Görüşelim. Değil mi? Açalım mı?
Ters tutuyorsun.
Güzel mi?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Hadi açmaya başlıyoruz.
Aç bakalım.
<gasps> Sarı. Sarı renk çıktı bize. Bakın sarı renk.
Hı hı.
Güzel mi?
Cevap veremezler anneciğim. İzleyecekler sadece.
Sarı renk. Değil mi?
Evet, sarı çıktı.
Ha?
Sarı çıktı.
Evet, sarı çıktı. Aha! Bir şey çıktı bana. Kat. Önce şuna bakalım.
Şöyle bir çevir bakayım. Keloğlan. Keloğlan ne bu? Meyveli şeker gibi bir şey. Ya da bu yum yum gibi.
Ha?
Meyveli şeker gibi bir şey herhalde.
Ha? Şakız.
Sakız mı?
Bak.
Ha. <laughs> İyi.
Sakız çıktı.
Hmm.
Şimdi buna bakalım.
Meyveli sakız.
Bileklik.
Keloğlan.
Bileklik.
Aa, bakayım. Ha, bileklik çıktı. O ne?
Bir de at çıktı.
3 boyutlu kağıt. Bu kadar mı?
Evet.
Bilekliği aç bakalım ben. Şöyle hoş görünüyor ama. Hı hı.
Bileklik çok güzelmiş. Acaba şarkılı mı?
Öyle olması gerekiyor. Işığı falan yanıyor olması lazım.
Bakacağız. Açamıyorum. Patlatsam mı böyle?
<laughs> Bir dene.
Ha? Patlatamıyorum sanki.
Açma yeri yok mu?
Aa!
Tamam, şöyle açarım ben.
Makasla açsaydık.
Makas getirmedim.
Ucunu aç yeter.
Al bakalım.
Şimdi önce şuna bakalım. Çok merak ettim. Şöyle.
O ne? <clears throat> Bakabilir miyim?
Ha.
Bu nasıl yapacağını gösteriyor. <clears throat> Bir şey yapmayacaksın. Sadece koluna takacaksın.
<coughs>
Aa bak.
Ama çok sevimli. Güzel ama.
Tavşan da var.
Evet, bileklik. <laughs> Bileklik.
Bebeklik.
Takalım mı?
Önce bakalım deneyelim. Çok güzel mi? Pembe en sevdiğim. Çıktı.
Sen şöyle yaklaştır bana. Ben şöyle tutayım.
Şöyle.
<laughs>
Çok büyük.
Dur bir dakika, acıtmayayım. Heh.
Güzel mi?
Şöyle koluna doğru getir bakalım.
Önce şöyle bakalım bir.
Bakalım. Evet, hoş görünüyor.
Vay süper.
Ne var üstünde? Tavşan.
Ha?
Tavşan var, çiçekler mi var burada? Tavşan, çiçek, ananas.
Bunu önce bakalım. Bakalım mı?
Ve simli parlıyor.
Ha? Şuna bakalım mı?
Evet, bir de onun tadına bak bakalım.
Tadı nasıl hiç yemedim çünkü bunu. Aa! Bakın ne var çıktı.
Evet, bir de sakız çıktı.
Sakız. Bakacağız.
Bak bakalım.
Çilekli. Vay. Çilek kokuyor. Keşke koklasaydık acaba. Ne kokuyor böyle? Koku almıyorum koku.
Hiç koku almıyor musun hala?
Ha?
Ama bu kokmuyor.
İç kokuyor.
Açtık bakalım. Şimdi hoşça kal diyelim. Evet. Hoşça kalın.
Çok güzel. Bye bye.
Sayfamızı beğenip.
Bye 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 bye.
Söylemiyor musun? Sayfamızı beğenip diye. Mira, sayfamızı beğenip.
Ha. Sayfamızı beğenip abone olmayı unutmayın.